Dijitalleşme sürecinde güvenilir ajans ve insan bulmak oldukça zor. Dijital danışmanlık ve dijitalleşme daha yolunun çok başında ve çok genç. En son düşünecekleri şeyi ilk düşünüp akıllılık ettiklerini zannediyorlar. Nedir o? Fiyat. Biz ilkeli, dürüst ve güvenilir insanların bir araya geldiği Adapte Dijitaliz. Merhaba, ben Adapte Dijital'in kurucusu Gürbüz Özdem. Dijitalleşme sürecinde güvenilir ajans ve insan bulmak oldukça zor. Dijital danışmanlık ve dijitalleşme daha yolunun çok başında ve çok genç. Bu yüzden birçok güvensiz ve kötü örnekle karşılaşabiliyorsunuz ve haliyle zarara da uğrayabiliyorsunuz. Peki neden böyle? Çünkü işi bilen sayısı hala çok az ve standartlar yeni yeni oluşmakta. Birçok insan işi çok iyi biliyormuş gibi anlatıyor ve kendisini öyle tanıtıyor. Dijital danışmanlığa ihtiyacı olan işletmeler ve insanlar da sihirli değnek arıyorlar. Çalışma programı, yeterli kaynak kullanma, bütçeleme, yatırım, yatırım getirisi, prestij yani saygınlık gibi kavramları boş verip düşünmek istemeyip ol dedim olsun isterim kafasıyla beklentiye giriyor ve kandırmaya açık hale geliyorlar. İşin mahiyeti, işin süresi, yapanın becerisi, özel yeteneği, yeterliliği, güvenilirliği, dürüstlüğü, ilkeli davranabiliyor mu, davranamıyor mu, prestiji yani saygınlığı yüceltecek mi, bozacak mı? Düşünmeyip boş veriyorlar ve çabuk inanıyorlar. En son düşünecekleri şeyi ilk düşünüp akıllılık ettiklerini zannediyorlar. Nedir o? Fiyat. Oysa zaman, iş gücü, para, diğer kaynaklar, yetenek, beceri, özveri ve sabır olmadan istenilen sonuca ulaşmak mümkün mü? Tabii ki hayır. Biz tam burada farkımızı ortaya koyuyor ve öne çıkıyoruz. Biz ilkeli, dürüst ve güvenilir insanların bir araya geldiği Adapte Dijitaliz. İşimizi en iyi şekilde yapabilmek için öncelikle standartlarımızı oluşturduk. Bunun için de yüzlerce web sitesi yaptık ve birçok projede proje sahiplerine destek olduk. Ajansımızda dijital danışmanlık seviyesine getirebilmek için birçok insan çalıştırdık. Hem de en vasatından en yeteneklisine kadar. Tabii bu tecrübemizden size şunu söyleyebilirim. Okullar ilkeli insan yetiştirmedikleri sürece ne yapsak boş gibi gözüküyor. Bu sözümü destekleyen bir tecrübemi sizinle paylaşmak istiyorum. Çalışan bulabilmek için 100 soruluk bir test oluşturduk ve bu testi bir iş arama sürecinde 350 insanı teste tabi tuttuk. 700 puanı geçebilecek bir kişiyi aradık. İnanır mısınız? Bu 350 kişi arasından sadece 564 puan alabilen bir kişi çıktı. O da 564 puan. Bunun yorumu şöyle olabilir. Aileler ve okullar ilkeli, dürüst, özverili, aidiyet duygusu olan veya gelişmiş insanlar yetiştiremiyor. Bu da birçok sektörün veya işin sakat ve vasat olmasına sebep oluyor. Şimdi bu bilgiyi de paylaştıktan sonra konumuza dönüp işimizden bahsedeyim. Adapte Dijital'in dijital danışmanlık hizmetinden kısaca bahsetmek istiyorum. Dijital danışmanlık hizmetimizde sadece web sitesi ya da sadece sosyal medya paylaşımı yapmıyoruz. Sizin yerinize sizi daha iyi anlatabilmek, daha iyi sonuçlar sunabilmek için akıllı çözümler üretiyoruz. İşletmenizin dijital kimliğini, dijital yol haritasını, dijital yaşam alanını, prestijini yani saygınlığını kuruyoruz ve geliştiriyoruz. Bu sayede akıllı, işini bilen, ilkeli, dürüst ve güvenilir dijital danışmanlarınız oluyor. Dijital dünya çok hızlı değişiyor, çok hızlı gelişiyor, yenilikler hızlı hızlı çıkıyor. Buna uyum sağlayamayan işletmeler de yok olup gidiyor. Çünkü bir rekabet var. Çünkü sürekli kendisini geliştiren bir sürü yer var. Siz bir gün lider olduğunuzu düşünüyorsunuz, ertesi gün bambaşka bir yerdesiniz. Bunun için bu gidişata, bu yeniliklere uyum sağlayabiliyor olmanız lazım. Buna uyum sağlayamayan işletmeler maalesef yok olup gitmekteler. İşte bu nedenle işletmeler dijitalleşmek ve dijitalleşme sürecini yönetebilmek için güvenilir bir ajansla çalışmak zorundalar. Çünkü sürecin verimli şekilde zamanının ve kaynağının kullanılması, verimli sonuçlar alınabilmesi için güvenilir ellere emanet edilmesi gerekir. İşinizi şansa bırakmayın. Kaynak ayırın, kaynağınızı da güvenilir ajanslara teslim edin. İşletmeler için çok önemli fakat zor bir süreç olan dijitalleşmeyi adapte dijital benzeri dijital danışmanlık hizmeti veren ajanslara emanet etmenizi öneririm. Biz yani Adapte Dijital, dijital danışmanlık hizmetimiz sayesinde işletmenizin dijital platformlardaki varlığını köklendirir, büyütür, geliştirir ve dijital operasyonlarının sonuçlarını verimli hale getirebiliriz. Prestijinize yani saygınlığınıza değer katarız. Dijital danışmanlık hizmetimizle müşteri kitlenizi genişletebiliriz ve işletmenizin rekabet gücünü artırabiliriz. Dijital danışmanlık hizmetimiz web sitenizi yeni veya yeniden tasarlayarak, optimize ederek müşterilerinizin kullanımını ve ulaşımını kolaylaştırır. Optimizasyon sayesinde web sitesi arama motorlarında yukarı sıralara doğru çıkmaya başlar ve istenilen sonuca ulaşır. Sosyal medyanızı kullanarak müşteri ilişkileri geliştirilir Markanın kimliği müşterinin zihnine yerleştirilir ve bu sayede de kurumsal bilinirliğinizi artırabiliriz. Özel medya, pazarlama ve reklam stratejileri çalışmaları ile satışlarınızı artırabilir ve işletmenizin pazarlama stratejisini yönetebiliriz. İçerik, video, e-posta pazarlaması araçlarıyla sesinizi ve sözünüzü duyurarak müşteri kitlenizi artırabilir, genişletebilir ve satışlarınızı artırabiliriz. Adapte Dijital'in dijital danışmanlık hizmetiyle kolay ve hızlı şekilde dijitale geçiş yapabilirsiniz, dijitalleşmenizi sürdürebilirsiniz. Herhangi bir ihtiyaçta ve sorun çözümünde her zaman ihtiyacınız olan şey nedir? İlkeli, dürüst ve güvenilir insanlara ihtiyacınız vardır. Çünkü ilkeli yaşayan ve o şekilde çalışan insanlar işletmelere karlılık ve uzun ömür katarlar. İşte bu yüzden Adapte Dijital web ve dijital çalışmalarınızda, dijitalleşmenizde, dijital danışmanlık hizmetinizde, dijital ile ilgili bütün ihtiyaçlarınızı da yönetmek istiyorsanız Adapte Dijital'in en doğru adres olduğunu bilmenizi isteriz. Dijital danışmanlık hizmetimizle işletmenizin en doğru yöntemlerle, en doğru şekilde dijitalleşmesine yardımcı olacağımızı taahhüt ediyoruz. Web sitesi yapımı, yönetimi gibi dijital çalışmalarla müşteri ağınızın genişlemesine, kolay, hızlı, kullanıcı uyumlu, etkileyici çalışmalarla da işletmenizin karlılığına katkı yapacağımızı taahhüt ediyoruz. Doğru dijitalleşme zaman ve para tasarrufu sağlar. Çalışanlarınızın verimliliğini artırır, müşteri hizmetlerinizi iyileştirir. İşletmenizin dijitalleşme sürecinin nereden başlayacağı, nasıl süreceği, nasıl sonuçlanacağı veya gerçekleşeceğini açıkça belirleyip sizlere destek oluruz. Dijital danışmanlık hizmetimiz işletmenize tam özel olarak tasarlanır ve o şekilde sunulur, gerçekleştirilir. Web sitesinden sosyal medyaya, dijital medyaya, dijital pazarlamaya kadar bütün araçlar sizin için tam özel olarak sunulur. İyice anlayalım. Profesyonel dijital danışmanlık hizmetimiz işletmenizi dijitalleşme sürecine dahil eder ve medya ve pazarlama alanlarında dijitalleşmenizi başlatır ve dijital danışmanlığınızı yapar. İşletmeniz için dijital stratejiler oluşturur. Dijital danışmanlarımız stratejilerinizi kurarak dijital dünyaya adapte olmanızı sağlar. İşletmeniz için dijital çözümler üretiriz. Dijital danışmanlarımız işletmenizin ihtiyaçlarına uygun olarak dijital çözümler sunarak sorunsuz gelişimine destek olurlar. Dijital danışmanlarımız ekosistemlerle dijital büyümenize ve kalıcılığınıza önemli şekilde katkı sunarlar. İşletmenizin dijital dönüşüm yönetimini gerçekleştiririz. Dijital danışmanlık çok önemlidir ve her işletmenin buna ihtiyacı vardır. İnternet kullanımının yaygınlaşması ve yoğun şekilde kullanılmasıyla müşterilerinizi hedeflemek, etkilemek ve etkileşim kurmak hayati zorunluluk halini almıştır. Dijital ortamlarda var olmak yetmemekte, sürekli kitlenizin gözünün önünde olmanız gerekmektedir. Ancak bu konuda işletmeler yeteri kadar bilgi sahibi değillerdir, yeteri kadar da zamana sahip değillerdir. İşte bu yüzden dijital çalışmaları eksik olmakla kalmaz, oldukça zor hale gelir.
Bu nedenle dijital danışmanlık hizmetimizden faydalanmanızı öneriyoruz. Ya da bu tarz ihtiyaçları başka yerlerden de alacaksanız bunu dijital danışmanlık hizmeti çerçevesinde değerlendirmenizi, bu şekilde bütçelendirmenizi ve hizmetleri bu şekilde almanızı size öneriyoruz. Dijital danışmanlık hizmetimiz işletmeniz için dijitalleşmeyi sağlamanın, strateji oluşturup yönetmek amacına ulaşması için çalışmak yanında bu çalışmaların denetimini de sağlamaktadır. Ya da siz bu çalışmaları parça parça başka yerlerden alıyor olabilirseniz bile dijital danışmanlık hizmeti alarak bu denetimi gerçekleştirebilirsiniz. Yani dijital denetimi de bizden talep edebilirsiniz. Adapte dijital ile çalışarak web ve dijitalleşme sürecini kolay ve etkili şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İşletmenizin dijitalleşmesini başarılı bir şekilde geliştirmek ve hizmetimiz hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak için hemen şimdi bizimle iletişime geçin ve dijitalleşmeye başlayın. İşiniz ve yaşamınız hep iyi olsun. Saygılarımla.